Herkese merhabalar diliyorum. Bugünkü videomda sizlere uzman öğretmen ve baş öğretmenlik mesleki eğitim konularından olan ARGE çalışmalarıyla ilgili olarak yirmi sorudan oluşan kısa bir test oluşturdum. Umarım bu test sizlere faydalı olur. Yorum yaparak aynı zamanda test kapsamı içerisinde sizlere kısa kısa bilgiler de vermek istiyorum. Öncelikli olarak soruyu okuduktan sonra kendiniz A, B, C, D şıklarından bir tanesini seçerseniz daha sonra ben cevabı vereceğim. Yine de kısa kısa kimi yerlerde not alabilirsiniz. Açıklamalarda bulunacağım. ARGE kapsamında genel olarak özellikle Erasmus TÜBİTAK projeleri, Ar Ge'nin yapısı gibi konulara değinilmekte. Zaten bu konuyla ilgili olarak daha önceden de video çekmiştim. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Evet, birinci soru. Erasmus Plus programı hangi dönemi kapsamaktadır? iki bin yirmi yirmi sekiz dönemini, yirmi bir yirmi yedi dönemi, yirmi bir yirmi altı dönemi, iki bin yirmi yirmi sekiz dönemi. Ee, cevabımız B şıkkı. iki bin yirmi bir yılında başladı. Erasmus Plus programı iki bin yirmi yedi yılında son bulacak. Bundan önceki Erasmus Plus programımız iki bin on dörtte başlamıştı. iki bin yirmide bitmişti. Demek ki Erasmus Plus program, yani yeni dönem programı yirmi birde başlamış, iki bin yirmi bir yirmi yedide son bulacaktır. Evet, diğer bir sorumuz. Şunu da biraz çekeyim şöyle. Erasmus Plus programı içerisinde hangi proje türü okul eğitimiyle ilgilidir? Burada değişik kodlarımız var. K A yüz yirmi iki S C H mi? K A yüz yirmi iki A D U mu? K iki yüz on V E T mi? K iki yüz on bir S C H mi? Evet, cevabımız okul türüyle ilgili ise aklınızda bulunsun S C H, yani school. İngilizce kelimeden türetilmiştir. Cevabımız o halde okul eğitimi ise A şıkkı, yani K A yüz yirmi iki S C H kodlu proje okul eğitimiyle ilgilidir. Üçüncü soru, Erasmus Plus programı içerisinde hangi proje türü yer almaz? Bu sefer hangisi bizi ilgilendirmiyor? Böyle bir kod yoktur. yüz yirmi iki S C H, yüz yirmi iki A D U, iki yüz on V E T, iki yüz on bir S C H. Normalde e, önce K A ile başlar, sonra bir sayı olur. Daha sonra ise yine S C H, A D U, V E T diye giden kodlarımız vardır. S C H dediğimiz yani school, okul eğitimi, A D U yetişkin eğitimi, V E T ise mesleki eğitimdir. yüz yirmi iki yüz yirmi bir vardır. Bilinen iki yüz on kodlu projelerimiz vardır. iki yüz yirmi vardır, yüz elli iki vardır. Bunları öğrenelim. Asla iki yüz on bir kodlu projemiz yok. Cevap D şıkkı. Dördüncü soru. STEM, bilim, teknoloji, mühendislik ve e, nokta nokta olmak üzere dört disiplini birleş, bütünleştiren bir öğrenme, uygulama ve geliştirme yaklaşımıdır. Bu nokta nokta ne olacak? Bakalım. Yani bilim, teknoloji, mühendislik, fizik mi, kimya mı, e, pardon fizik mi, matematik mi, kimya mı, biyoloji mi? Evet, cevabımız matematik B şıkkı. Yani STEM, Science S harfinden bilim, teknoloji, teknoloji T harfinden, E engineering mühendislikten gelme ve aynı zamanda matematik, o en sondaki M harfinden de kafanızda STEM'in ne olduğunu kodlayabilirsiniz. Cevabımız B şıkkı. Beşinci soru, aşağıdaki ülkelerden hangisiyle eTwinning projesi yapılmaz? Mutlaka Avrupa ülkeleri olacak ve Avrupa'ya komşu ülkeler olması lazım. Almanya ile yapılıyor, Gürcistan'la yapılıyor, Ukrayna ile yapılıyor, Rusya ile eTwinning projesi biz yapamayız. Altıncı soru, hangisi A B program içerisinde eğitim, gençlik ve spor alanlarında tasarlanmış Erasmus Plus program için kaynaklar sunar? Genellikle gençlik alanında sunmaktadır. Salto mu, EPAL mi, eTwinning mi, ESEP mi? Cevabımız Salto'dur. Gençlik alanıyla ilgili kaynaklar sağlamaktadır. Yedinci soru, aşağıdaki platformlardan hangisi yetişkin alanda işlev görmektedir? Dediğimiz gibi Salto gençlikti. EPAL, eTwinning, ESEP mi? Cevabımız B şıkkı. B şıkkı EPAL'da yetişkin eğitimi ile ilgili bir platformdur. Yani eTwinning ise yine okul eğitimi, yani mesleki eğitim de olabilir. Normal okul eğitimi de olabilir. Onunla ilgili bir platformu unutmayalım. sekiz. Hangisi A B programı içerisinde eğitim alanında tasarlanmış Erasmus Plus programı için kaynaklar sunar? Biraz önce zaten söylemiştik. Salto Gençlik'te EPAL yetişkin eğitimiydi. eTwinning mi, ESEP miydi? Cevabımız C şıkkı eTwinning. ESEP, peki ESEP nedir? ESEP'in açılımı nedir? A. Avrupa Okul Eğitim Platformu, B. Avrupa Okul Ağı, C. Avrupa Öğretmen Kurumu, D. Avrupa Eğitim Yöneticileri Platformu. Evet. ESEP yani İngilizce olarak European School Education Platform, yani A. Avrupa Okul Eğitimi Platformu'dur cevabımız. on. Evet, TÜBİTAK projelerinden olan Nokta nokta kodlu proje ile doğa eğitimleri verilir. yirmi iki sıfır dört mü? dört bin altı mı? dört bin dört mü? dört bin yedi mi? Evet, bu kodları mutlaka bilelim. Evet, cevabınız. Evet, cevabımız dört bin dört. Bak projelerden olan nokta nokta kodlu proje ile okullarda bilim fuarları yapılmaktadır. yirmi iki sıfır dört mü, dört bin altı mı, dört bin dört mü, dört bin yedi mi? Cevabımız dört bin altı. TÜBİTAK projelerinden olan nokta nokta kodlu proje ile bilimsel araştırmalar yapılmaktadır. Hangisidir? Evet, cevabımız A şıkkı yirmi iki sıfır dört. Bu seri bitmiş. Şuradan da şunu açıklayayım. yirmi iki sıfır dört ile bilimsel araştırma, dört bin altı ile bilim fuarları, dört bin dört ile doğa projeler, dört bin yedi ise yine bilim fuarları, daha geniş çaplı yapılan bilim fuarları e, olmaktadır. Bunları da öğrenelim. on üç. Aşağıdakilerden hangisi eski bir Avrupa Birliği proje isimlerinden değildir? Yani eskiden Erasmus Plus programından önce çeşitli dönemlerde çeşitli isimde projeler olmaktadır. <clears throat> Hangisi bunlardan değildir demişiz. Comenius, Leonardo da Vinci, Sokrates, Platon. Ben bunların hepsiyle de çalışmıştım. Yani bunlarla ilgili daha önceden projeler sunmuştum. Evet, cevabımız Comenius okul eğitiminde, Leonardo da Vinci, aynı zamanda mesleki eğitimli, Sokrates yetişkin eğitim, Platon, Platon diye bir eğitim e, proje ismi yoktu. Cevabımız D şıkkı. Evet, İl Ar-Ge birimleri yılda kaç kere bülten çıkarmak zorundadır? yirmi A, B iki mi, C üç mü, D dört mü? Yılda iki kere çıkarmak zorundadır. on beş. İl Ar-Ge birimleri yılda iki kere bülten çıkarmak zorundadır. Peki bu dönemler hangisidir? Mart, Eylül mü? B şıkkı Şubat, Eylül mü? C Mart, Kasım mı? D Ocak, Temmuz mu? Cevabımız aslında aylar birbirlerine çok benziyor. Burada bir çeliştirici soru var. Şubat, Eylül sanki okulların e, tatil döneminin açılışı ya da olabilir gibi kafanızda yer alabilir. Bu cevap B şıkkı değil. Hangisidir? D şıkkıdır cevabımız. Ocak ve Temmuz ayında bülten çıkarırlar. Evet, on altıncı soru. Merkezi Ulusal Ajans hangi ülkede yer almaktadır? Almanya, Türkiye, İtalya, Belçika. Evet, Merkezi Ulusal Ajans, Türkiye Ulusal Ajansı vardır. Ankara'dadır. Evet. Peki bir de MEP'in Ulusal Ajanslarına bağlı Ulusal Ajans vardır. Cevabımız D. O da Belçika'da yer almaktadır.
Evet, başka bir soru, uzun bir soru. Nokta nokta projesi Avrupa'da STEM, fen, teknoloji, mühendislik, matematik eğitiminde sorgulamaya, araştırmaya, ürün geliştirmeye, buluş yapmaya dayalı eğitimi nokta nokta portal aracılığıyla yaygınlaştırmayı amaçlayan öğretmenlere, akademisyenlere, okul yöneticilerine, ailelere ve STEM eğitimiyle ilgili ilgilenen tüm kişilere açık bir projedir. Evet, bu projenin adı nedir? STEM midir? eTwinning midir? Scientix midir? E P A L midir? Evet, cevabımız evet, cevabımız C şıkkı Scientix projesidir. Unutmayalım. on sekiz. Türkiye'de eTwinning projelerini yürütmekle yükümlü. Evet, güzel bir soru. Kamu kurumu hangisidir? Ulusal Ajans, YİTEK, TÜBİTAK, Kalkınma Ajansı. Yine tuzaklı bir soru. Belki bilmeyen arkadaşlarımız hemen Ulusal Ajans demiştir. Hayır, cevabımız Ulusal Ajans değil. Kalkınma Ajansı mı? Hayır. Kalkınma Ajansı da bölgelere göre, illere göre fon veren, özellikle kamu kurumlarını fonlayan bir ajanstır. TÜBİTAK mı? Hayır, TÜBİTAK bilimseldir. Proje sunar. Evet, Türkiye'de eTwinning projelerini yürüten Milli Eğitim Bakanlığı'nın YİTEK kısmında, yani e, o kısımdan eğitim projeleri e, yürütülmektedir. Cevabımız B şıkkı. on dokuz. Türkiye'de Erasmus Plus projelerini yürütmekle yükümlü olan kamu kurumu hangisidir? Evet, Ulusal Ajans, YİTEK, TÜBİTAK, Kalkınma Ajansı. Erasmus Plus projelerini unutmayalım. Cevap A, Türkiye'de Ulusal Ajans yürütmektedir. Erasmus Plus K yüz yirmi iki V E T projelerinin kapsamında hangi okul türü hedef kitlesi içerisinde yer almaktadır? Bunu daha önce söyledim. Bakalım unuttunuz mu, hatırladınız mı diye buraya tekrar sordum. Okul eğitimi mi, mesleki eğitim mi, yetişkin eğitim mi, yüksek öğretim mi? Cevabımız V E T kodlular neydi? Mesleki eğitimi kapsamaktadır. O halde cevabımız B şıkkıdır. Evet, herkese kolaylıklar diliyorum. Umarım testlerimizin yirmide yirmiye yakın yüksek e, sayıyı almışızdır. Yani e, herkesin umarım bu testi e, cevaplama sayısı yirmiye yakındır. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese kolaylıklar diliyorum.